Şimdi de haberlere bağlanıyoruz. Bağlan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar Televizyonu Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunuyoruz.
Yavaş yavaş gelmeye başlayan soğuk hava dalgası ses dalgaları üzerinde de etkili oluyor sayın seyirciler.
Beni çağırmışsınız patron.
Ya Cevat hadi hala bir odacı bulamadım be oğlum. Alt tarafı getir götür işlerine bakacak bir adam bulacaksın ya. Bir hafta oldu.
Buldum, buldum patron da ücret çok düşük olduğu için ancak varoştan bulabiliyoruz böyle elemanları.
Ya uzatma, gelsin konuşalım, başlasın hemen.
Yalnız bu adamın dilinde bir problem...
Allah Allah, lafı geveleyip duruyorsun hala ya. Hadi vaktim yok benim, hadi, hadi.
Tamam, tamam patron, peki. Kardeşim gel içeri.
Ne diyor lan bu?
Dedim ya patron, bu adamın dilinde bir problem var diye.
Cevat alırım ayağımın altına şimdi. Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Bu adam konuşamıyor.
Aslında konuşuyor patron. Konuşuyor da böyle konuşuyor.
Sen dalga geçiyorsun benimle. Kovdum seni. Defol!
Vallahi dalga geçmiyorum patron. Tamam kovun beni ama bir açıklama yapmama izin verin.
Nasıl açıklayacakmışsın bunu?
Benimle birlikte gelirseniz açıklarım patron.
Dıdı. Dıdı. Dıdı dıdı dıdı. Dıdı dıdı.
Gördün mü patron? İnsanlara 3 kuruş maaş veriyorsunuz. Ne yakacak alabiliyorlar ne de üstlerine bir palto pardösü. Bu insanlar böyle altyapısız, yakacaksız buz gibi evlerde yaşaya yaşaya böyle aralarında da yeni bir dil oluşuyor. Şimdi anladın mı patron vaziyeti ha?
Dı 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 dı.
Bir deli bir kuyuya bir taş atar, bin akıllı çıkaramaz derler. Son günlerde kuyuya atılan şeylerden ibret bile çıkartılamıyor sayın seyirciler.
5 ayrı ilde kuyu faciaları yaşandı. Su çıkarmak için kuyuya inen 18 kişi öldü. Basından.
Ulan bu ne biçim kuyu? Ulan ben ne istiyorum, sen bana ne veriyorsun kuyu? Tövbe yarabbi. La kuyu, dur sana bir taş atayım.
Baba ne diyorsun kuyunun başında? Ne demeye kendi kendine konuşuyorsun?
Lan! Lan kendi kendime konuşmuyorum, kuyuyla konuşuyorum la. Sağır kuyu bana cevap vermiyor, baksana kuyudan ne çıkıyor?
Su çıkıyor.
Bok su çıkıyor, balçık la balçık.
Ne bağırıyor?
Ananın balçığı. La dur şu kuyuya gireyim de bakayım, bunun dibinde ne göreceğim?
Ne göreceğim?
Ananın kulu göreceğim. La kuyu bozulmuş la, çamur olmuş. Dur şuna bir gireyim de bakayım hele. Tut kolumdan la. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan bu ne biçim kara kuyu? Tövbe yarabbim, dur kenarından giriyorum. Hadi eyvallah.
Dikkat et baba. Başına bir şey gelirse sen kolun ipini çek, ben de seni yukarı çıkarım.
He çekerim, hadi çao.
Hadi güle güle.
La Settar, kuyunun başına nereye gidip duruyor?
Babamı bekliyor.
Nasıl? Kuyunun başında mı sözleştiniz?
Yok, kuyunun içine girdi de.
Niye?
Kuyudan çamur çıkıyormuş. La bu ne menen bir iştir dedi, kuyunun içine girdi.
Değil mi? Ya babamın başına bir iş gelirse?
Yok, başına bir şey gelse aha bu ipi çekeceğiydi, ben de onu yukarı çekeceğiydim.
Ulan sen beni, başına bir şey gelse bunu çekebilir mi?
Ana, doğru ya.
Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Ben bir dibine gireyim, babamın başına bir şey gelmiş mi bir ona bakayım, bakayım. Ay, aman, dur bakayım baba, baba.
Lan Settar!
Efendim?
İneklere yem verilecek, ne yapıyorsun orada?
Abimle babamı bekliyorum.
Kendileriyle burada mı sözleşmiştin?
Yok, kuyunun dibine indiler de.
E ne varmış kuyunun dibinde lan?
Balçık.
Balçık mu?
He, balçığı temizlemek için kuyunun dibine inen ve bir daha da kendilerinden haber alınamayan abim ve babam için endişe ediyorum. Ben de iniyorum. Başıma bir şey gelirse aha bu ipi çekerim, sen de beni yukarı çekersin.
He.
Hayırdır satı kadın? Ne bekliyorsun kuyunun başında?
İki oğlumla kocamı bekliyorum.
Niyedir o? Buraya mı geleceklerdi?
He, kuyudan çıkınca buraya geleceklerdi.
Uy, kuyuya mı indiler?
He.
Başlarına bir şey gelmiştir herhal. Dur ben de bir girip bakayım. Sen de var jandarmaya haber ver.
Ama Hacı dayı dikkat et ha. Lakin gideni bırakmıyor kör olasıca kör kuyu.
Kaymakam Bey, Kaymakam Bey.
Yahu ne oluyor yaver? Kaymakamın odasına böyle heyecanla girdiğine göre geçerli bir nedenin olmalı.
Müjde efendim, büyük fırsat. Köylerin birinde ailesini kurtarmaları için bir kadın jandarmaya gitmiş.
Ah, güzel yapmış, en doğrusunu yapmış. Da bana ne?
Aa, bana ne olur mu sayın kaymakamım? Siz şimdi olay yerine giderseniz, orada incelemeler yaparsanız itibarınız artar. Önümüz seçim. Siz de vekil olmak istiyorsunuz. Yani gidersiniz kuyu başına, orada halk sizi görür. Aa, koskoca kaymakam gelmiş bizzat bizle ilgileniyor der. Sizi destekler.
Aferin yaver, bu hiç aklıma gelmemişti. Tez gidelim kuyu başına.
Buyurun efendim.
Aha da katil kuyu. Hacı emmi de buradaydı.
Yani şimdi bu kuyunun içinde kaç kişi var teyze?
Hacı emmiyle dört etti. Vurun kelepçeyi.
Sen merak etme, biz şimdi girer çıkarırız onları. Yürü tertip.
Şu tüfekleri tut hele ana.
Vay vay vay, benim köylüm mağdur mu olmuş?
Hem de dört başı mağdur sayın kaymakamım.
Ana, ne oluyor burada?
He, Kuyuya giren çıkmıyor. Kuyunun dibi balçıkmış.
Sayın Kaymakamım, izin verirseniz kurtarma çalışmaları başlamadan önce kuyuya bir tavuk sarkıtalım.
Güzel olur, çok güzel olur. İnsancıklar acıkmışlardır bunca zaman.
Yok, ben o açıdan söylemedim Sayın Kaymakamım. Yani ne bileyim, içeride bir gaz sızıntısı vardır ya da oksijen azdır, o açıdan yani.
Aa, o zaman tavuk olmaz. O zaman koyun sarkıtalım, öküz sarkıtalım. Kaymakamlık kısıntı yapıyor demesinler. Hatta seni sarkıtalım. <clears throat> Sen de az öküz sayılmazsın.
Olur mu bey?
Yazıktır.
Hayvanlar mağdur mundar olmasın.
Biz çibucak girip çıkarırız onları.
He, ben de girerim, ne olacak ki?
Olmaz, olmaz. Kaymakam köylüsünü yalnız bırakmaz.
Oldu olacak, hep beraber girelim.
Öyle yapalım. Hadi hep beraber girelim.
Bu skeçteki kişi ve olaylar tamamıyla gerçektir. Hayal ürünü olansa altyapı sorununun çözülüp bütün illere, köylere ve kasabalara su verileceği vaatleridir. Bir diğer acı gerçekse böyle vaatler verenlerin hala başımızda olduğudur.
Taşa bile şekil verip heykel elde edilebilirken bazı taş kafalara şekil vermek mümkün olmuyor.
Efendim, istediğiniz şeyi getirdim.
Ne bu ya? Kol gibi tırtıklı mırtıklı, kırmızı salı yeşil. Birisi ülkeyi bölmek mi istiyor nedir?
Trafik için efendim.
Olmaz. Trafik de bir bütündür, böldürtmem.
Ne yapalım efendim?
Sallayıp durma şunu. Kırmızıyla sarıyı kapatın, yeşil dursun.
Yeşil dursun.
Hala sallıyor bak şunu ya. Burası müteasip bir şehir. Al bunu götür. Herkesin elindekini alsın gitsin herkes buradan. Aa, herkes eline bir şey alıyor geliyor ya. Daha imzalamam gereken bir sürü evrak var.
Sayın Başkan, eşiniz hanımefendi geldiler efendim.
Ay, ay bayılacağım.
Gelsinler.
Ayol ar, namus, haya hiçbir şey kalmamış vallahi.
Ne oldu yahu?
Herifin biri taşın üstüne çıkmış, aladan yürüyen, gelene geçene sallıyor.
Aa, hem de benim şehrimde.
Ya inanmazsan Hatice'ye sor. Söylesene kız.
Öyle dayı, görmemezlikten gelelim dedik ama görmemek ne mümkün. Yola kadar uzanıyordu vallahi.
Tövbe estağfurullah, getirseydiniz bir de ben görseydim nasıl sallanıyor.
Getirtmez olur muyum hayatım? Hemen adamları çağırdım, getirdim. Koy, koy oraya, koy.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayda. Aa, aa, bir yaşıma daha girdim. Bu mu?
O ta kendisi. Göğe şort giydirmişler. Ama her şey meydanda, anlıyor insan.
Bakalım dediğin kadar var mı? Ah, bu ne lan? Ah, nasıl da gözümüzden kaçmış. Allah'ım, bunun sorumlusu kim? Tövbe yarabbi, hiç böylesini de görmemiştim. Bunun sorumlusu kim? Bütün şehri cünüp cenabet edecek herif.
Heykeli yapan heykeltıraş geldi efendim.
Gelsin. Beni istemişsiniz efendim.
Evet, sizi istedim. Siz heykeltıraş mısınız?
Evet efendim.
Nedir bu?
Heykel, siz ısmarlamıştınız, sipariş üzerine yapıldı.
Heykel olduğunu ben de görüyorum. Bu önündeki nedir? Bütün malzemeyi buraya harcamışsınız. Heykel küçücük kalmış.
Normal ölçüler bu.
Normal ölçüler bu mu? Hiç mi normal görmedik?
Hadi hayatım, siz artık gidin. Ben bundan ilgilenirim.
Bana bak hayatım, elindeymişken şu trafikteki ok işaretlerinin uçlarını da biraz kırptır. Yani insanın gözü şey oluyor.
Güle güle, güle güle canım. Bu böyle olmaz. Bunu biraz ufalttır.
İsterseniz oradan artan malzemeyle sizin büstünüzü yapayım. Enteresan olabilir.
Olmaz öyle şey. Ben bu alete kendimi alet ettirmem.
Sayın Başkanım, dozerler evimizi yıktı. Çoluk çocuk dışarıda kaldık. Ne olur bize bir ev gösterin.
Nöbetçiler, kim aldı bu adamı içeri? Atın çabuk şunu dışarı. İşimiz gücümüz var.
Peki efendim. Lütfen kardeşim dışarı.
Bir yer gösterin ne olur.
Kardeşim dışarı. Efendim istediğiniz gibi heykelin şeyini kestirdik. Artık normal ölçülerde.
Dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah bir de bak. Yok olmaz. Hala büyük. Biraz ortası dursun, kenarlardan Amerikan yaptıralım. Ya bunu meydana nasıl sikeriz meydanlara ya? Olanı var, olmayanı var.
Bakın efendim aklıma bir fikir geldi. Heykeltıraşa söyleyelim, modelini siz yapın.
Çok iyi fikir.
Sayın Başkanım, bazı sorunlarım var. Ne olursunuz beni dinleyin.
Nöbetçiler, atın şunu dışarı.
Ben danışman olduğunu zannediyordum efendim. Efendim bu heykeli siz mi diktirdiniz buraya?
Bu ne heykel ya? Vallahi bu heykeltıraş benimle dalga geçiyor. Ah, alete bak alete. Bu aleti tamamen yok et dedim, herif daha büyüğünü koydurmuş buraya. Sonra vatandaş demez mi adama ki bu nereden çıktı diye?
Kusura bakmayın başkan, Allah vergisi. Elimizde olan şey değil ki.
Canlı lan bu.
Canlı manlı ama olsa da bir olmasa da. Varlığını unuttuk şerefsizim.
Hayda sen kimsin ya, ne arıyorsun burada?
Vatandaş diyorlar benim adıma. Şöyle anlatayım. Çok uğraştım ama bir türlü kendimi dinlettirmek mümkün olmadı size. Baktım onca sorun varken düşmüşsünüz bir heykelin şeyinin derdine. Ben de belki böyle yaparsam sorunlarımı anlatabilirim dedim.
Koca koca adamların koca koca kadınlara attığı koca dayağı ülkemizin koca sorunlarından biri olmayı sürdürüyor.
Evet canım sorma. Vallahi. Kız Cevriye Hanımlar sizin için program başladı. Yeni tarifler verecekmiş, sakın kaçırma. Hadi Allah'a ısmarladık.
Evet sevgili hanımlar, hazır mıyız? Bugünkü malzemelerimiz 2 adet patates, bayat ekmek içi, bir parça hayvanın uyluk kısmından kesilmiş et, biraz da zeytin. Hazırsanız tarifimize geçiyoruz. Biliyorsunuz hanımlar, göze indirilen yumruklar en görünür izleri bırakanlardır ve biz hanımların en çok canını sıkan berelerdir. Bu durumda bu bir parça etimizi alırız ve o bereli kısma koyarız. Bu hem morluğu önleyecek hem de kısa sürede acımızı hafifletecektir. Eğer kocanızın darbesi kemiğinize denk geldiyse ve sızım sızım sızlatıyorsa imdadınıza patateslerimiz yetişecektir. Bir güzelce bunları haşlayın. Bu arada zeytin çekirdeğiyle birlikte bir havanda dövün.
Sen kaşındın iyice. Nereye gidiyorsun lan bu saatte? He? Gir içeri bakayım ha. He? Allah Allah. Ulan böyle ulu orta kadın dövülür mü? Gören birisinin canı çeker. Hadi biz evliyiz, dövecek kadın bulabiliyoruz. Bekarlar ne yapacak? Niye geç açıyorsun lan kapıyı? He?
10 saniyede açtım bey.
Ulan bir de cevap veriyor. Ulan bu erkeklerin çektiği nedir? Akşama kadar eşek gibi çalış, yorgun argın eve gel, bir de karıyı döv.
Suriye ile savaş çıkacakmış diyorlar bey.
Bak bak, o kıt aklından mevzuyu değiştirip suçunu unutturacak aklı sıra.
Suçum ne bey?
Suçun, ha, makyaj yapmışsın, gözlerinin altına remel çekmişsin. Ulan ben sana makyaj yapılmayacak demedim mi lan? He?
Makyaj değil bey, sen morarttın ya yüzümü gözümü.
Ne biçim morarmışsın lan? Adam gibi morarsana. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Oh yoruldum vallahi, elim acıdı. Kalk bir yorgunluk kahvesi yap bana.
Olur bey, hemen şimdi yaparım.
Şişt, dur lan, dur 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 bakayım dur. Kız nerede?
Dışarı çıktıydı, şimdi hemen gelir.
Ulan asıl dayaklık mevzuyu şimdi söylüyorsun Allah'ın adamı.
Ah, geldi işte.
Bak yumruğum böyle havada bekliyorum, çabuk gel.
Aa, ne oldu kız?
Ay hiç karıştırma anne.
Neredesin kız? Sokaklarda sürtmeye utanmıyor musun?
Ay, bir arkadaşlaydım baba.
Gel gel buraya gel. Bak görüyor musun kızını?
Zar zor görüyorum bey, gözümün biri kapandı.
Elin adamlarından sokaklarda gezmeye utanmıyor musun?
Ay, biz çok ciddiyiz baba, evlenecek benimle.
Ne malum, senet mi imzaladı?
Baksana daha birinci buluşmamızda gözümü morarttı.
Ah, hakikaten herif ciddiymiş ya. Ulan benim bu elim niye böyle duruyor?
Beni dövecektin bey.
Gel o zaman, niye boş duruyoruz?
İyi günler hanımlar. Bugünkü tarifim sıkıntılarımıza kesin çözüm olacak. Benimkini çözdü. Gözümün halini görmüşsünüzdür. Kocam çalışmamı istemediği için dün bir güzel dövdü. Ama bu yeni tarifim sayesinde artık dertler bitti hanımlar. Bu sefer tarifimiz oldukça basit hanımlar. Bir adet bıçak alınır. İki elle sıkıca kavranır. Ve sokulup çıkarılır, sokulup çıkarılır, sokulup çıkarılır, sokulup çıkarılır. Hanımlar sakın erkeklere kanmayın. Önce baş tacı edeceğiz derler, sonra adamı katil ederler. <laughs> Bir adet bıçak alınır. Bu hafta kendi deyimiyle varoşların şarkıcısı Azer Bülbül Olacak O Kadar'ın konuğu oldu. Türkiye'nin Joe Cooker'ını haber sonrası kuşağımızda izleyebilirsiniz.
Olacak o kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri sunduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.